Merhaba sevgili yarışseverler. 19 Haziran Bursa programıyla karşınızdayım. Oldukça zorlu ve maliyetli bir program. Kamuya açık YouTube programı olarak yayınlanacak. Öncelikle son bir haftada gerçekten yine sadece bize ait olan üst üste oyunlar, güzel yorumlar vermeyi başardık. Zaman zaman yarışların zorluğuyla, bizlerin de mental yorgunluğunun etkisiyle <clears throat> düşüş yaşayabiliyoruz. Bu insanın olduğu, canlının olduğu her türlü olaylarda bu gibi durumlar söz konusu olabilir. Futbol takımlarını, futbolcuları vesaire herhangi bir diğer örnekler çoğaltılabilir. Onları da düşünebilirsiniz sevgili dostlar. Bunun için söylüyorum. Çok şükür ki bu işin hakkını veriyoruz. Ama bazı dostlarımız tahammülsüz olabiliyor. Her gün kazanmak istiyorlar. Çünkü bizden beklentiler o kadar büyük. Biz beklentileri yukarı çektik. Ama at yarışında kazanmanın sadece bizim analizlerimizle, çözümlemelerimizle alakalı olmadığını, yarış içerisinde de her şeyin düzgün cereyan etmesiyle alakalı olduğunu da unutmayın sevgili dostlar. Bugün ayrıyeten Babalar Günü. Bu sebeple özel bir yayın yapmak istedik. Tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Özellikle ebediyete intikal etmiş babalarımızı rahmetle ve minnetle anıyorum sevgili dostlar. Öncelikle günün sonuçlarını her zaman olduğu gibi öncelikle sonuçları üzerinden geçeceğiz. Çünkü yarış sonuçlarının ne kadar önemli olduğunu, yani yarıştan önce bir tahmin yapmak başka bir şey, yarıştan sonra da kendinizi sorgulamanız başka bir şey. Bir yetkin bir bakış açısıyla bizler de sizlere neler olduğuna dair bir işaretler silsilesi sunabilmek adına, çünkü bir sonraki gün, 3 gün sonra bu atlar tekrar koşacak sevgili dostlar. Biz bir değerleme yapıyoruz. O değerlemeleri sizler de farklı bir şekilde değerleyebilirsiniz. Bir elinizde kantar, bir elinizde kuyumcu tartısı derler ya, o şekilde bir değerleme yapmak gerekiyor safkanlara ve hem de hemen hemen her gün yapmak gerekiyor sevgili dostlar. Bu işin olmazsa olmazı budur. Evet, İstanbul'da birinci koşuda önerdiğimiz safkanlardan uygun kilolu Toro Rosso yarışı kazandı. Ateştay Kızgın Kral 2 at önerdik, 1-2 bitirdiler. Zor bir koşu olduğunu söyledik. En cazip konumda olan Famus çıktığı gibi kazandı. Avcı Tokoç'un bizim için de favorimizdi ancak ben çok güvenmediğimi belirttim. Nitekim vasat bir derecede de olsa yarışı kazandı. 2. altılı Ganyan'ın ilk ayağında da önerdiğimiz 3 attan Koca Polat Aslı Yüce 1 ve 2 bitirdiler. Sevalcan da 3. atımızdı. O da çok cazipti. 4. oldu. Bir sonraki koşuya geldiğimizde ben Lord'un ve Kral Ben'e çok güvendim. 3. sıradaydı Ak Katmerli, ancak kurgumuzu burada 2 at üzerine kurduğumuz için 2 at bıraktık sevgili dostlar. Deniz Efe zaten yanına at önermedik.
Anadolu Şahini ikinci atımızdı sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde kalabalık bir foto bitti. Favorilerimiz kötü koştu. Eliminator 4. sırada önerdiğimiz safkan koşuyu kazandı. Son ayakta da birinci atımız koşuyu kazandı ama önerdiğimiz safkanlar da ilk tabela içerisinde yer aldı. Adana'da fena gitmiyor sevgili dostlar. Hemen yarın Bursa programına bakalım. Bursa'da gerçekten çok kalabalık, dişe diş, korakor mücadelelerin olduğu zorlu bir program var. Özellikle maiden'lar çok zorlu sevgili dostlar. Her sonuca açık, yüksek ikramiye verebilir. Hemen buradan da bakalım. Evet, saatler 15.30'u gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlayacak. Zorlu bir koşu, handikap puanları yakın, birbirini geçebilecek taylar var. Master Runner, Good For You Rocks, Chumley, King of My Heart, Great Touch gibi birbirinden süratli safkanlar var. Bu şu demek, koşuda belli bir sürat olacak. Koşuda sprinterler daha şanslı olacak demek sevgili dostlar. Son 1400 kum yarışını 28 ile bitiren bir numaralı Kamuflaj bir adım önde. Sprinter Mikea, Prens Halo, sonrasında 5-13-8-2 koşu zorlu bir koşu sevgili dostlar. İkinci ayağa geldiğimizde yine 18 safkanın start alacağı, her sonuca açık, 1200 çimde koşulacak bir yarış. Ortaya dereceler koyan safkanları öne çıkaracağız ancak bu safkanlar bildiğiniz üzere Tay İngiliz tayları her an farklı performanslar sergileyebilirler. Safkanları <clears throat> inceledik, yapılarını biliyoruz. Koşuda Baklakırı, Anadolu Alevi, Topaç Selahattin, yine bakalım Danube, River gibi sevgili dostlar çok süratli safkanlar var. Bunlardan biri de potayı bulabilir ancak gidişat bazlı son 1200 çim yarışını 1.11.09'da 3. tamamlayan Can Polat bir adım önde. Mesafede iyi yarış beklediğim annesi Obi-Wan'la yakın akraba olan 10 numaralı Tırkas ve 18 numaralı Tirol Hope 2-10-18, sonrasında 13-16, 3-4, 8-11. Bu koşuya dikkat edelim sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda da Sanem Kahraman üzerine kayıtlı Kahraman ekürlerini bir adım önde tutuyorum ki W Murkot da Burgaz gibi bir efsaneyle anneden kardeş sevgili dostlar. Zaman zaman kaçarak da koşabiliyor. Sprintle de yarış kazanmışlıkları var. Ama iki tane ciddi rakipleri var. Scrapper Girl ve Heroes. Ekürlerin rakipleri 5-7. Çok sürprizde Bushfire ve 4 numaralı 3 numaralı Sadişah ve 4 numaralı Bushfire sevgili dostlar. Evet, 4. aya geldiğimizde günü rahatlatabilecek bir banko adayımız var. Neredeyse kumda hiç geçilmedi desek son Ankara yarışında çok daha üst düzey rakiplerle koştu ve ikinci oldu. Büyük Dünya diyeceğim. Gidişata baktığımızda Tel Serencan, Dündarzade ön tarafta gitmeyi seven safkanlar. Büyük Dünya bence arkalarında konumlanıp yarışı kazanacak. Büyük Dünya'nın kötü koşması halinde her safkana koşu dönebilir sevgili dostlar. 5. aya geldiğimizde Bu koşuda da handikap bir koşu, 6 numaralı safkandan sonra aşağı doğru iniyor ve boş kilolu safkanlar var. Tehlike var tabii ki. <clears throat> Koşunun gidişatına baktığımızda Kim Tutar Kızı 15. start çekmiş. Eğer ilk start olsaydı belki de banko bile önerebildik ama kırmızı başlı kız gibi yine bakalım ön tarafta gidebilecek Belinay Hatun var, Uçan Ceren var. Bu sebeple biraz geriye attım ben Kim Tutar Kızı'nı. Selcan Hatun, Prenses D, Akşam Meltemi 1, 3, 5, 2, sonrası da 7, 4, 8, 11. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda diğer maiden gibi kalabalık sevgili dostlar. İlk kez koşacak olan taylar da var. Ancak bir safkanın performansı direkt göze çarpıyor. Burada 1 numaralı Sky of Thunder 1.10.72 koştu. Son İzmir'i 1200 çim yarışında. Tabii burası Bursa sevgili dostlar. Ama ortada bir performans gerçeği varken eğer son ayakta bir liman arıyorsanız oyun zor zaten, maliyeti düşüreceğim diyenler Sky of Thunder'ı risk edebilir. Patlarsa tam patlar koşuda. Sonrasında Karahisar'la kardeş Distant Aras, seri yapılı Whitestone, Love is Good'la kardeş yine seri yapılı All of Me, son yarışını çok beğendiğim güçlü kısrak Pancar'ın yavrusu 17 numaralı Donna Bella. Sonra sıralama gerçekten çok tehlikeli bir koşu sevgili dostlar. Evet, kurgumuz bu şekilde. <clears throat> Maiden'lara dikkat diyeceğim. Ancak Maiden'larda da tabii ki banko hakkınızı kullanabilirsiniz. Risk alacağınız safkan 3. ayakta ekürler olabilir. 4. ayak zaten kale gözüyle bakıyoruz. İlk ayakta 1 ile 1 deneme yapabilirsiniz. 5. ayak 4 at bence ayrılmamalı ama illaki burada da tuttuğunuz atlar olabilir sevgili dostlar. Çok cazip bir program. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.